Değil çünkü yaratıcısıdır ve daimen o yaratıcılar ona bağlı olarak devam ediyorlar. İşaretle başlarsak eğer Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede şunu işaret etmiştir. İslam dininin şeklini beğenmeyen, yaratılışta kendisini takdir edilmiş hakları kaybeder. İslam dininin kendine ait bir şekli var. Onun adı ne? Şeriat. Şeriat dünya hayatında İslam dininin bizden istediği yaşam şekli, düşünme biçimi, hayat şekli, insanlarla iletişim kurma şekli. Yani şekil dediğimizde bugün hali hazırda aklımıza ilk gelen şey madde ise bu bizim maddeleşmiş olmamızın bir getirisi. Ama eskiler şekil dediklerinde ilk akıllarına gelen şey kendi şekilleriydi. Yani bizler İslam dini üzerine yaratılmışken o şekli beğenmediğimiz anda ayet-i kerimede diyor ya Hazreti Allah وَنُنْشِئَكُمْ ف۪ي مَا لَا تَعْلَمُونَ Ve bilmeyeceğiniz şekilde de sizi yaratmaya kadiriz. Eğer siz benim emrime uyan şekilde hayat nizamını kabul etmiyorsanız, kabul ettiğiniz hayat biçimi sizde yeni bir şekle dönüşecektir. Dolayısıyla o yeni şekil, İslam'ın bize yaratılışta Cenab-ı Hak tarafından verilmiş ve takdir etmiş haklarımızı kaybetmemize sebebiyet verir. Ve o her hak bizim için hayatımızda bir şekil değişimi vardır ki Müslümanın şemailiyle kafirin şemaili, yani görüntüsü ve şekli birebir aynı değildir. Bir hikmet külliyatında küfrün ve iman sahibinin böbrek üstü bezlerinin nasıl birbirlerinden farklı olduklarını ve aynı olma imkanının olamayacağını delillendirmiştik. O yüzden rahatça geçiyoruz. Ve aynı zamanda buna delil getirmemiz lazım bu söze. Nedir? Hadid suresinin 20. ayet-i kerimesinde Hazreti Allah buyuruyor ki: İ'lemu ennemel hayatud dünya la'ibun. Bilmiş olun ki dünya hayatı ancak bir oyun ve lehvun, bir eğlence ve eğlence, ve zinetun, ve bir süs, ve tefâhuru beynekum ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd, ve aranızda bir övünme, mallarla evlatla çoğalma yarışından ibarettir. Kemeseli gaysin a'cebel kuffâre nebâtuhu. Dünya hayatının misali yağan yağmurla biten nebattan hoşlanan çiftçinin hali gibidir.
O yağan nebata, yağan yağmur eğer o çiftçinin tarlasında bir ekin varsa ona hoşnutluk verecektir. Onun şekli gülümsemeye döner. Ama adamın tarlasına ektiği ekini yoksa bir mutluluk hasıl olacak bir durum yok ki. Çünkü ortada şemaile dönecek tohum yok. Bu yüzden dolayı sevinme imkanı da yok. Yağarsa yağmur yağar. Benim tarlaya yağsa ne olur? İçinde bir şey yok dersiniz. Dolayısıyla şemaili şekli farklı olacaktır. <coughs> Hikmet babına geldiğimiz zaman kudretin tecellisini şu ayeti kerimeden